Hay. Şu an Sığacık köyündeyiz. Sokaklarını geziyoruz. Burası İzmir'in küçük bir köyü, değil mi? <laughs> Evet, Seferihisar'ın bir köyü.
Seferihisar.
Böyle restorasyonu da olmuş.
İzmir Seferihisar. Sanki onu konuşuyoruz.
Evet, <laughs> değil mi?
Kale içindeyiz.
Böyle kale içindeymişiz. <laughs> Böyle. Çok tatlı bir yere geldim. Böyle salıncaklı falan.
Sahip.
Evet, koronadan dolayı her şey plastik veriyorlar bu arada.
Şeyle, tankerle çekiyorlar.
Bayağı tedbirliler.
Yat limanlarında basıyorlar.
Kahvemiz var. Kahvemiz karton kutuda.
Kaçak değil, devlet izinli. Fiyatı.
Burası Sığacık Köyü'nün içinde zaten. Buranın adı ne? Adı ne buranın?
Mesela.
Rico. Ricky. Richa. Richa'ymış. Şurada yazıyor. Richi. Rika.
Ve şöyle söyleyeyim size.
Burası da kafenin iç tarafı. Böyle takı falan da var. Burası da dışı zaten. Ve tabii ki kocaman bir Atatürk resmi var. Daha çok gözüme girdi mekan. Evet.
Çok güzel sokaklardan gezdik, geçtik pardon ve gezdik aynı zamanda. Burada küçük esnaf var tabii ki. Böyle bir şeyler satıyorlar. Biliyorsunuz Ege yöresi zaten zeytin ve zeytinyağlarıyla meşhur bir yer. Aynı zamanda sabunlarıyla.
Bu paşa ünlü de bu tek ünlü değil mi ya?
<laughs> Değil mi?
Biz sen nerede oynuyor bu adam?
<laughs> Tamam, bunu da. Burası zaten Kavak Yelleri dizisinden sonra bayağı meşhur olmuş bir yer. Hatta neydi ya buranın, ne yapmıştı?
Sığacık, Kaleci.
Hayır hayır.
Heh.
Tunç Soyer buraya ne yapmıştı?
Cittaslow.
Cittaslow yapmış.
Yavaş şehir.
Yavaş şehir.
Zincir.
Evet. Ne anlamına geliyordu Cittaslow?
İşte böyle kendi geleneklerine, kültürlerine, tarihi dokusuna sahip çıkıp o dokuyu koruyarak, modernize ederek ama hiçbir şeyi bozmadan yaşayan küçük yerleşim birimleri bu Cittaslow zincirine dahil oluyorlar. İtalya'dan çıkan, işte böyle kendini iyi koruyan şehirlere verdikleri bir isim bu.
Hı hı.
Bu da Türkiye'de ilk bu ismi alan yer Sığacık.
Yermiş Sığacık. Evet, bunu da Tunç Soyer sayesinde almışlar. Tunç Soyer biliyorsunuz İzmir'in CHP
Belediye Başkanı.
evet, belediye başkanı. Eskiden Seferihisar Belediye Başkanıymış, ilçe başkanıymış pardon.
Seferihisar Belediye, evet.
Öyle. Şimdi
Sahil tarafındayız.
harika.
Balıkçı tekneleri, evet. Günlük geziler, gezi tekneleri falan da kalkıyor bu tarafından.
Burası da Sığacık Kalesi. Şöyle içine doğru gidiyorum.
Eskiden bu yukarıda yürümeye izin veriyorlarmış. Evet, şey.
Buradan nereye doğru gidiyorduk? Marina'ya. Evet, aynı zamanda karşımızda da Teos Marina var. Burası da Teos Marina.
Serin oluyor.
Havası mis, çok güzel esiyor. Hava çok sıcak olmasına rağmen çok güzel esiyor burası. Burası hep böyle esiyor mu?
Hep eser.
Hep esiyormuş.
%90 eser. Çok rüzgarlı.
<laughs> Süper. Eğer Seferihisar taraflarına gelecekseniz, hatta Alaçatı'ya bile gitmiş olsanız bile buraya bence kesinlikle gelin ya.
Hiç beklenmedik bir yer çıktı yani benim için mesela.
Güzel değil mi?
Evet, sürpriz bir yer çıktı gerçekten.
Evet.
Böyle bir yer hayal etmiyorduk yani.
Evet. Kesinlikle gelin. Çok güzel sokakları falan, çok keyifli. Virüs olmasa daha da keyifli olur tabii ki de ama çok kalabalık olmadığı için şu anda yine de gelinebilir.
Balık restoranlarının olduğu kısım burası. Hani akşam böyle sıra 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 çekiyorlar.
Burası kavak yerleriyle ünlenmiş bayağı.
Kavak yerleri.
Ondan sonra daha da kalabalıklaşmış, oteller falan yapılmış ama bence hala tam olarak keşfedilmemiş bir yer. O yüzden bence keşfedilmeden mutlaka gelin yani. Çok keyifli, çok modern. Her şeyi de bulabilirsiniz. Burada rakı balık yapabileceğiniz yerler var. Sahilde de var. Bir girişi de buradan.
Plajlar var, beachler var.
Evet.
Halk plajı var.
Buranın devamı yani Sığacık Köyü tam olarak bu kadar ama buranın ilerisinde de plajlar varmış. Başka neler vardı? Plaj, denize girecek yerler.
Teos Antik Kenti'ne giden yol boyunca beachler var, halk plajları var.
Teos Antik Kenti. Ha, evet. Peki kumu falan, kumlu mu nasıl? Temiz mi denizi?
Kumlusu da var, kayalığı da var ama suyu soğuk.
Oh. Ah, suyu soğukmuş.
Soğuk, bayağı soğuk.
<laughs> Kolay gelsin.